Alevilik, Sünnilik vardı. Daha evveli birbirine içine bıraktı. Yani kamuoyunu kandırmak, talan yapmak için. O cuntalar solcuları kullanmıştır, mezhepleri kullanmıştır ve talan yapmıştır. Yani o iki üç kere darbe yapmışlardır bu cumhuriyetin içerisinde. Bu neydi? Orta Asya'daki olan hırsızlıkları, tahriplikleri beş milyon Türk vardır. O ülkeden insanları rahatsız etmiştir. Bunu Avrupa bilmesi lazımdır. Avrupa cahil bir halk değil ki. Avrupa bilsin ki bu nedir? Bu yalanlar nedir? Bu hükümet boşluğunu bırakıyorlar. Bu cuntaları vardır, askerleri, vurma kırmaları, işkenceleri. Bu nedir yani? Bunlar Kürt halkına cevap vermemek için bunu yapıyorlar. Kürt liderleri her zaman bunlar kesmiş ve öldürmüşlerdir. Bak ki Türk hastalığı bu olmasa biz yüzüne söylüyoruz. Kendi halkını öldürüp de diğer insanların üstüne atmaktır. Ve kurşuna diziyor. Size bunu söylemek istiyorum. Bir zaman iki yüz kişi götürdünüz. O Kuba'nın oradan uçakla düşürdünüz. iki yüz Alman'ı öldürdünüz. Bu uçak boş yerinden düşmemiştir. Sebep neydi bu uçağın düşmesi? Çünkü Herr Lummer gitmişti. Sayın Abdullah Öcalan'la görüşmüştü. Götürdünüz iki yüz Alman'ı düşürdünüz oradan, öldürdünüz değil mi? Yani bu inkar edilmezdir. Yani dört tane Türk içindeymiş, iki tane Türk içindeydi. Bunlar acaba onlar da yan Laz'dı, yan Çerkez'di, yan da Arnavut'tu, yan da Boşnak'tı. Bu terörü yaptılar. Şimdi ise bu devlet demir yolları sökülüyor, kaza oluyor. Bunlar nedir hele söyleyiniz. Orta